Kanka.
Pit var.
Bir uzun iki kısa var.
A plant'e bomba geldi.
Ya bomba yok.
Kısa bomba.
Ya o zaman bir sus hele.
Bir uzun iki kısa var.
Tek yemedi City'deki.
Gelseniz alın ha ya.
Oğlum o köpek sesi ne lan?
Geri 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 geri.
Ha.
Yat aşağı.
Helal be.
Mali.
Aman kapı arkası ısrar be.
Orta bir öyle.
24 canı var oğlum.
Yok ya ben.
Hepsinin canı az, şuna bak ya. Çüş. Tabanca tabanca ana. Helal. Tut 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 tut, koş koş, bırak onu bırak.
Şey yaptım.
A bende, A bende.
Mit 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 alt tünel geçti.
Nerede?
Geri dönün, geri dönün.
Geri dönün hepiniz. Üçünüz geri dönün kısadan.
Oğlum nereye gidiyorsunuz lan? Kısa yok, kısa yok.
Ne bileyim ben. Siz.
Aa, traktör yanı.
Öl ağzına sıç.
Abi sunucu kaç?
L'de L'de adam.
Kanka. Mali öldü öldü kanka öldü. Biri öldürdü onu.
Oha. Yanlış mı?
Ay. Gelmiş kapı. Uzatma.
Ya.
Helal ya.
Tövbe estağfurullah. Hepiniz orta kesmeyin lan. Bırak lan şortu kesmeyi.
Ben bunları arkalıyorum.
Ya yeter artık. Nişancı. Nişancı.
B1. B ölü B1 A1 B1 A1.
Aman.
Ananı avradını sana bana.
Hadi oğlum bir adam al, alın.
Lan ne yapıyorsunuz? Helal. Helal lan.
Helal be artık.
Helal ya.
Evet gençler, like atmayı unutmayın. Bu klan savaşı çok eğlenceli geçti. Hadi bakayım, sağlıcakla kalın. 20.